Futbol dünyasında Zlatan İbrahimovic denince akla ne gelir? Kural tanımazlık, isyan, inanılmaz bir ego ama aynı zamanda saf bir yetenek. Peki bu adam nasıl bu hale geldi? İşte bugünkü anlatımızda tam olarak buna bakacağız. Otobiyografisinden yola çıkarak bir efsanenin nasıl doğduğuna, daha doğrusu nasıl dövüldüğüne tanıklık edeceğiz.
Bu söz var ya, işte bu, Zlatan'ı anlamak için elinizdeki tek anahtar. Bütün hayat felsefesi, bütün kariyeri aslında bu cümlenin içinde saklı. Onu gerçekten çözmek istiyorsak işe başladığı yerden başlamalıyız. Yani gettodan.
Evet, Rosengård'ın sınavı her şeyin başladığı o yer. İsveç, Malmö'de bir göçmen mahallesi. Zlatan'ın karakterinin şekillendiği, dövüldüğü yer tam olarak burası.
Hani aklınıza o bildiğiniz masal gibi İsveç manzaraları gelir ya, işte Rosengård oradan fersah fersah uzakta bir yerdi. Beton bloklar, sürekli bir çatışma hali ve her gün verilen bir hayatta kalma mücadelesi. Kurallar bambaşkaydı, hayatın kendisi bambaşkaydı ve en temel kural şuydu: hayatta kalmak için savaşacaksın. İşte Zlatan'ın öğrendiği ilk ve en önemli ders de tam olarak buydu.
Ailesi boşandıktan sonra Zlatan'ın hayatı kelimenin tam anlamıyla ikiye bölünüyor. Bir yanda annesi Jurka'nın evi var ki burası tam bir kaos ortamı, diğer yanda ise babası Şefik'in evi, yani derin bir yalnızlık. Düşünün, bir tarafta asla bitmeyen bir gürültü, kavga, diğer tarafta ise insanı sağır eden bir sessizlik. İşte bu iki zıt dünya Zlatan'ın içindeki o meşhur çelişkileri de besleyip büyütüyor.
Ama bu iki evde de asla değişmeyen tek bir şey vardı, bomboş bir buzdolabı. Evet, yoksulluk ve bu yoksulluğun en net, en can yakan hali de buydu işte. Açlık, Zlatan'ın çocukluğunun adeta bir parçası haline gelmişti. Ve inanın bu açlık sadece midesini değil, gelecekteki başarıya olan doymak bilmez açlığını da fena halde körükleyecekti.
Kendi ağzından çıkan bu sözler, o günlerdeki açlığın ne kadar gerçek, ne kadar derin olduğunu daha iyi nasıl anlatabilir ki? Bu basit bir karın gurultusu falan değil, bildiğiniz hayatta kalma içgüdüsüydü. İşte bu içgüdü yıllar sonra onu sahalarda amansız bir avcıya dönüştürecekti.
Tabii bütün bu zorlukların içinde yine de aile olmanın ne demek olduğunu hissettiği anlar da vardı. Ne kadar kırık dökük olursa olsun işte o eski Opel'in üzerinde kardeşiyle hayallere daldığı o anlar gibi. Küçük ama değerli anlardı bunlar. İşte böyle bir ortamda mecburen bir savaşçı zihniyeti geliştiriyorsunuz. Ama bu sadece futbol sahası için değil, hayatın ta kendisi içindi. Kimsenin sana yardım etmeyeceğini, kendi başının çaresine bakman gerektiğini, sert olman gerektiğini ve en önemlisi asla ama asla pes etmemen gerektiğini çok küçük yaşta öğrenmişti. Onu Zlatan yapan her şeyin temeli de işte tam olarak burada atıldı.
Peki bu hayattan çıkış yolu neydi?
Tabii ki futbol. Ama sanmayın ki saha onun için bir sığınaktı. Hayır, tam tersi. Saha, Rosengård sokaklarının bir devamı gibiydi. Savaşçı ruhunu gösterebileceği yepyeni bir savaş alanıydı.
İşte bu sözler çok önemli. Çünkü o bildiğimiz kibar, steril İsveç kulüplerinde Zlatan bir yabancı gibiydi. Ama Balkan takımındaki bu ortam evindeki kaosu andırıyordu. Ve Zlatan kendini tam da burada buldu. Neden mi? Çünkü burası onun dilinden konuşuyordu. Kuralcı, yapmacık dünyanın aksine burası ona göre gerçekti.
Ama tabii ki yerleşik futbol düzeni, yani o kibar, gururlu kulüpler, onun geldiği yeri de, oyun tarzını da hep bir sorun olarak gördü. Sürekli dışlandığını, sürekli ön yargıyla karşılaştığını hissetti. Peki bu onu yıldırdı mı? Asla. Tam tersine onu daha da kamçıladı, daha da hırslandırdı. Ve böylece dünyayı fethetme zamanı gelmişti. Ama tabii ki Zlatan'ın kendi yoluyla. Onun profesyonel kariyeri bir fetihler serisi gibi. Ama bu bildiğiniz yollardan bir yürüyüş değil. Bu tamamen kendi kurallarıyla yazdığı eşi benzeri olmayan bir hikaye. Şöyle bir kariyerine baktığımızda çok net bir şey görüyoruz, değil mi? Malmo, Ajax, Juventus, Inter, Barcelona, Milan. Gittiği her kulüpte iki şey hiç değişmedi. Çatışma ve inanılmaz bir başarı. Nereye giderse gitsin kendi kurallarını da yanında götürdü ve her defasında da zirveye oynamayı başardı.
İşte en meşhur çatışması Pep Guardiola. Onun hakkında söylediği bu sözler aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda uslu okul çocukları isteyen bir sistem, diğer yandaysa Zlatan. Zlatan asla o kalıplara sığdırılabilecek bir adam değildi ve Barcelona'nın o ünlü sistemi onun gibi bir yıldız için anlaşılan o ki fazla dar geldi.
Ama şunu da unutmayalım, Zlatan bu savaşları verirken hep tek başına değildi. Kişiliği bazen onu yalnız bıraksa da doğru insanları, yani onu anlayanları da kendine çekti. Bunlardan ikisi çok önemli. Biri efsanevi menajeri Mino Raiola, diğeri de hayat arkadaşı Helena Seger.
Ve şimdi hikayede tam bir daire çizip başladığımız yere geri dönme zamanı. Çünkü Zlatan'ın bütün o küresel başarısının kökleri doğrudan Rosengård'da öğrendiği derslere dayanıyor. Ve en önemlisi o nereden geldiğini bir an bile unutmadı. Hatta unutmakla kalmadı, bir adım daha ileri gitti, geri döndü ve adeta o geçmişi, o hayatı satın aldı.
Bu sözler her şeyi anlatıyor. Düşünsenize, küçük bir çocukken önünden koşup geçtiğiniz, hayranlıkla baktığınız o devasa malikaneyi yıllar sonra satın alıyorsunuz. Bu sadece bir ev almak değil, bu Rosengård'dan çıkan o fakir çocuğun bütün dünyaya ben kazandım demesiydi. Hem o küçük çocuktu hem de dev bir yıldız.
Ve işte bütün bu hikayenin bedelini ödeyen o ayaklar.
Ve işte o meşhur bitirici vuruş. Arkadaşları o yeni lüks malikanesinin duvarına astığı bu fotoğrafa bakıp bu ne alaka diye sorduğunda Zlatan'ın cevabı netti. Sizi aptallar. Bütün bunları o ayaklar ödedi.
Tek bir cümle. Her şeyin bedelini de kaynağına da özetliyor. Zlatan için hayat bu kadar basit ve netti işte.
Yani özetle ne oldu? Çocuğu gettodan çıkardılar, evet, ama o da gettoyu alıp dünyanın zirvesine taşıdı. Başarısı geçmişini silerek, unutarak gelmedi. Tam tersine geçmişini bir zırh gibi giyerek, bir silah gibi kullanarak geldi. Rosengård'u sırtında taşıyarak dünyayı fethetti.
Peki Zlatan'ın hikayesi bize ne soruyor? Belki de şunu: kim olduğunu değiştirmeye çalışmanın gerçek bedeli ne? Ve bunu yapmayı reddetmenin ödülü ne olabilir? Onun hikayesi bu soruların cevabını oldukça net veriyor gibi. Ne dersiniz? Belki de zirveye çıkmanın tek yolu nereden geldiğini asla unutmamaktır.